Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, bugün beklenen güncelleme geldi. Ben bir güncelleme bir baktım. Ben de fazladan kitap falan vardı hesap full olduğu için direkt 14 level oldum. Hatta kitapları ve joker kartları kullanarak desteği de fullledim. Şöyle kitabı da taşa veriyorum. Desteği gördüğünüz gibi tazı hariç full, zaten 700k altın var. Bunları yükselteceğim. Şimdi cidden şöyle hemen yükselttim. Yükseltirken para mı verdi? 619'du galiba. Yok, para vermiyormuş bir an. <laughs> 200.000 XP olacak. Şunu da yükseltelim. 200.000 XP oldu arkadaşlar. 200.000 de geçti balon. Şöyle bir bakalım, hiç bakma, 200 can daha artıyormuş. Güzel. Artık alevin hasarlarını falan da tekrardan öğrenmemiz gerekecek. Bunları daha sonra bakarım. Video çok uzun olmasın. Şunun bir SS'ini alayım. Cidden çok iyi gözüküyor. Şimdi şurada ödüllerimiz var. Ödüllerimizi toplayalım. Güzel. 50 taş. Her sandıktan 50 taş veriyor. Bu çok iyi bir şey. Büyük mücadele için kullanılabilir. Aslında böyle tazı falan eğer çıkarabilirsem çok iyi olur video. 10 numara video olur. Çünkü 100.000 altın olur bu gidişle. Altın geliyor. Bir efsanevi tazı ver. Tazı verirsen çok mutlu olurum. Gece ısı verdi. Güzel. Ya, 3 tane tazı da çıkarmak çok zor. Bir efsanevi daha. Koç bincisi. Tazı istiyorum. Tazı istiyorum. Duyu beni oyun. Bir efsanevi daha. Anne cadı. Sırayla veriyor hepsinden. Güzel. Devam. 3200 taşımız oldu. Tazı istiyorum. Tazı. Ver tazımı. Bir anne cadı daha. <laughs> Devam. Evet, Joker kart vermesi çok iyi oldu. En azından bu şekilde kendimize tazı verebileceğiz. Güzel. Joker kart versin daha iyi. Ben oradan onu tazıya aktarırım. Son iki tane kaldı. Bununla beraber. Tazı çıkmayacak ama istiyorum. Evet. Bir de level 14 var. Onun da sandığını verir herhalde. Altın da gittikçe artıyor. Yeni fark ettim. Dikkat etmiyordum. İki efsanevi verir mi? <laughs> Evet, level 14. Bundan kahraman çıkacak diyorlardı. Bakalım ne çıkacak. Okçu kraliçe istiyorum açıkçası. Üçünün arasından en sevdiğim o. Uf, çok iyi. Tazı, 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 tazı. Gelmedi. Uf, bakalım ne çıkacak. Okçu kraliçe istiyorum. Okçu kraliçe istiyorum. <laughs> Olsun. Bitti herhalde. Şöyle yeni kartta göstereyim. Şurada bir etkinlik varmış. Şu etkinlikte ne veriyor? Yok, çok önemli bir şey yokmuş. Şimdi 14 level alev kaç vuruyor? 274. 14 level çarpma kaç vuruyor? 77. 70'te 7 artmış. Çok az artmış ya. Bunların ikisinin toplamını hesaplamak lazım. Eskiden kolaydı. 250 diğeri 70'ti, direkt şey yapıyorduk. 320 vuruyordu. Neyse, bunlar önemli değil. Şu yıldız puanını aslında harcayabilirim. Ama video çok uzun olmasın. O zaman bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Yıldız puanlarını da bir dahaki videoda harcarım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.